Merhumun Nihat amcamızın yakınları adına hepinize şükranlarımı arz ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Değerli kardeşlerim, biraz sonra helallik alıp namazımızı kılacağız. Vakti fazla uzatmak da hiç istemiyorum. Hacı Nihat abimize hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Allah helallığınızı kabul eylesin.
Buyurun, hazır olan İmam Azize.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kâffe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, gelmiş geçmiş bil cümle yakınlarımızın ruhu için, hasaten özellikle ebediyete yolcu ettiğimiz Hacı Nihat amcamızın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Veriyorum sizin de adam.